Ben kendi doktorlarım devreye girip bakalım çocuğu, yani eğer Manisa'da, İzmir'de orada herhangi bir netice alabilirsek orada, alamazsak gerekirse Ankara'ya aldırtırız.
Manisa'nın Yunus Emre ilçesine bağlı Muradiye mahallesinde yaşayan Gezenler ailesinin hidronsefali rahatsızlığıyla doğan 2 yaşındaki oğulları Sercan Gezenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın girişimleriyle 1 Eylül'de İzmir Tepecik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yapılan ameliyatın ardından adım adım sağlığına kavuşuyor. Ameliyat öncesi kafatası 75 santimetreye kadar ulaşan minik Sercan'ın kafatası içine yerleştirilen şantın ardından bir ay içinde kafası 62 santimetreye kadar indi. Oğlunun artık ağlamalarının, kasılmalarının, nöbetlerinin ve kusmalarının geride kaldığını anlatan baba Ferdi Gezenler, kafatasının da giderek küçülmeye başladığını söyledi. Baba Ferdi Gezenler, oğlu Sercan'ın durumunun haberlerde konu olmasının ardından tüm vatandaşların büyük ilgi gösterdiğini dile getirdi.
Değerli Türkiye halkıma çok çok teşekkür ederim. Sayın Cumhurbaşkanımıza çok çok teşekkür ederim. Onun sayesinde bir talimatıyla çocuğum bu seviyelere geldi. Sanki şöyle diyeyim, ben büyük bir savaşın içinden çıkmış gibi oldum ve kazandığımı belirteyim. 2 yılda ameliyat olmayan ameliyat o gün bir saatin içinde hepsi oldu. İzmir Tepecik Araştırma Hastanesi'ne gönderildim. Yani anlatılmaz yaşanır derler ya. O gün orada biz çok duygulandık. İlk önce Allah'ıma, sonra oradaki doktorlarıma çocuğumu emanet ettim. Ve saat 2.30'da ameliyata girdi. 4.30 sıralarında ameliyattan çıktı. 2 saat bir süreçte. Çocuğuma şant takıldı. Ve o günden bugüne çocuğum oldukça rahatladı. Başında biz 75 santimle girmiştik. Şu anda 62-63 santimlere kadar düştük diyelim. Yemesi rahatladı. Rahatlıkla yiyebiliyor. Rahatlıkla durabiliyor. Ağlamaları kesildi. Nöbetleri vardı, kusmalar vardı. Onlar yok oldu. Gün geçtikçe, zaman geçtikçe çocuğum gittikçe iyileşme amacına geldi yani.
Oğlu Sercan ameliyat olurken Cumhurbaşkanı'nın doktoru da bizzat aradığını kaydeden baba Gezenler şunları söyledi.
Cumhurbaşkanımızın doktoru aradı. O takip altına aldı çocuğu. İzmir'deki doktorlardan gereken bilgiyi aldı. O da Cumhurbaşkanımıza zannedersem talimatlarında bilgiyi ona verdi. Çocuğun durumunu. Beni de aradı. Çocuğun durumunu sordu. Yani nasıl gittiğini, nasıl ettiğini. Allah'ım böyle bir hastalığı hiçbir çocuğa göstermesin. Gerçekten de zor. Yani ne diyeyim, anne babalara sesleniyorum.
Böyle bir durumda olduğu zaman mutlaka çocuklarını yani baktırmamazlık yapmasınlar. Yani ellerinden geldikleri kadar koştursunlar. Mutlaka yani derdi veren de Allah'tır, dermanı veren de Allah'tır. Mutlaka bir yerlerde bir çaresi gelir diyorum.
Minik Sercan'ın her hafta kontrollerinin yapıldığını kaydeden baba Gezenler, oğlunun her gülümsemesiyle umutlarının daha da arttığını dile getirdi.